3 lira eksik evladım.
Canın sağ olsun teyze, buyur.
Allah razı olsun.
Abbas yolladı değil mi? Kendisi gelemez, mutlaka birini gönderir, biliyorum. Daha önce de çok geldiler.
Ben sonuncusuyum. Bundan sonra gelenler ancak mezarını ziyaret edecekler.
Kendim için korktuğumu sanma. Ölürsem zavallı bir kadın ve bir çocuk sahipsiz, perişan kalacaklar. Bağışla beni.
Kime bağışlayayım lan? Kime? Karına mı, çocuğuna mı?
Çocuk yetimdir. Benim çocuğum değil. Evlendiğim zaman zavallı kadın hamileydi. Çocuk doğunca benimmiş gibi sevindim. Ona sahici baba olmaya çalıştım.
Çocuk. Çocuk senin değil mi?
Değil. Beni ona bağışlayın.
Peki. Abbas Bey'le ne alıp veremediğin var senin?
Bizim ev kurduğumuz arsaları ucuza almak istiyor. Razı olmadık diye.
Baba, babacığım. Amcaya iğne mi yaptın baba?
Evet oğlum. Hastalanmış bu amca.
Merak etme amca, çabuk geçer. Amca, senin kılıcın var mı?
Benim mi? Var ya.
Getirir misin bana?
Tabii getiririm. Bir dahaki sefere getiririm, tamam?
Tamam.
İlyas! İlyas bir dakika dur. Ne olursun bir dakika.
Az önce kocanı gördüm. İyi bir adama benziyor. Çocuğu da gördüm.
O bizim çocuğumuz İlyas. Senin oğlun. Beni yalnız ve perişan bıraktığın günden bu yana tek desteğim oğlumuz oldu. Eksik olmasın Nuri de ona öz babası gibi davrandı. Onu canından çok sevdi.
Çocuğun kimin olduğunu biliyor mu? Beni biliyor mu?
Bilmiyor.
Bilmez. Oğlumuz da bilmez.
Oo İlyas, buyur. İyi ettin geldiğine. Geç otur şöyle.
Avratları terhis et, iş konuşacağız seninle.
Gazlayın bakalım fıstıklar. Hayrola?
Cilve yapmadan konuşacaksın benimle.
Ayıp ettin. Sana keleğimiz olur mu?
Biz bu Nuri Efendi'yi neden vuracağız?
Mangır sayıyorlar anam babam.
Suçu ne?
Gözünü seveyim, suçundan sana ne İlyas? İşin pazarlığını kestik, vurmazsak yedi püsküllü belayı başımıza sarmış oluruz. Mangırımızı alıp işimizi bitirelim be kardeşim.
Kardeş miyiz?
Ayıp ettin, tabii kardeşiz.
Madem kardeşiz, sen bu işe karışma.
Nuri'yi vurmayacak mısın yoksa?
Vay it vay! Demek Nuri'yi vurmayacak, öyle mi?
Evet. Bana sen bu işe karışma dedi patron.
Bul onu getir bana.
Aman patron, beni görürse sana her şeyi söylediğimi o saat anlar.
Şeytan gibi herifsin be!
<laughs> Sayende ha?
Ahmet! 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 Gel.
Bu kılıcı bana mı getirdin amca?
Tabii sana getirdim, al yavrum.
Amca senin adın ne?
İlyas.
Benimki Ahmet.
Oh, aslanım, Ahmet'im. Oh, ne güzel, ne cici çocuksun sen. Hı?
Ah, baba, babacığım bak bak kılıcıma bak. İlyas amca getirmiş bana.
Eksik olma İlyas Bey, zahmet etmişsin.
Amca sen masal bilir misin?
Biraz bilirim.
Bizim fakirhaneye buyurun İlyas Bey. Soframızda ne varsa bölüşür hem de dertleşirdik.
Kusura bakmayın, gitmem lazım. İşim var.
Amca gel bize ne olur.
Kırma bizi, bak Ahmet de istiyor. Hadi buyur. Aysel! Aysel, bak misafirimiz var İlyas Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Anne bak kılıcıma, İlyas amca getirdi.
Çok güzel.
Buyur İlyas Bey, şöyle geç. Rahat ol gözünü seveyim. Bir şey içer miyiz?
Sağ ol, istemem.
Yemek hazır, şimdi sofrayı kurarım.
Bu ev tarhanasıdır İlyas Bey. Bizim hanım doğrusu mükemmel yemek yapar.
Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hadi bakayım benim bücür oğlum. Çok çok ye de çabuk büyü ya.
Amca senin oğlun var mı?
Yok yavrum.
Olsaydı beraber oynardık.
İşte böyle İlyas Bey. Abbas Ağa'nın derdi buraları bizden yok bahasına alıp bir fabrikaya devretmekmiş. Sonunda öğrendik.
Amca senin atın var mı?
Yok yavrum.
Senin de hiçbir şeyin yok be amca.
Bu gece bizim misafirimiz İlyas Bey.
Sağ ol, görülecek işlerim var biraz.
Amca bana masal anlatır mısın?
Tabii, tabii yavrum.
İlyas amca, akrep neden girmemiş suya?
Çünkü suya girerse boğulurmuş. Bir enayi aramış kendine. Bula bula bizim gebeş kaplumbağayı bulmuş. Hemen yanına sokulmuş.
Bizim gebeş kaplumbağaya ne demiş?
Kaplumbağa kardeş, sen çok iyisin, yakışıklısın, güzelsin demiş.
Sonra amca?
Sonra beni sırtına alsan da şu suyu geçiversek demiş. Pişş demiş bizim gebeş kaplumbağa. Hadi oradan, <laughs> sen kendine başka enayi ara.